Nazlı, rakamlardan bir şey çıkmadı mı?
Keşke albay sana ne işe yaradıklarını da söyleyebilseydim.
Elinden geleni yaptı, emin ol.
Birden fazla ihtimal var. Yani birinci ihtimal bu rakamların bir sistemin şifresi olması.
Koordinat olabilir mi?
Hepsini değerlendirdik. Mantıklı bir karşılığı yok.
Eğer şifre ise belli ki bomba ile ilgili.
Benim anladığım bombaya ulaşmadan şifre dediğimiz şeyin pek bir önemi yok.
Yine de ekipler üzerinde çalışmaya devam ediyor.
O zaman Korkut'la Kate'in buluşma anına odaklanalım. Kate'in gönderdiği konum incelediniz mi?
Kalabalık bir meydan. Kamufle olmak için özellikle seçilmiş gibi görünüyor.
Ya da kendini garantiye almaya çalışıyor.
Yakınlarda okul, hastane, kreş ya da A V M, kültür merkezi bir şey var mı?
Aynı endişeler bizi de telaşlandırdı ama hiçbiri yok.
Gerçi olmaması da bir artı değil. Kalabalık bir meydandan bahsediyoruz burada.
Ne yapıyoruz peki?
Üzerine dinleme cihazı yerleştireceğiz. Konuştuğunuz her şey burada kayıt altında olacak.
Ben de saha ekipleriyle birlikte orada olacağım. Beklenmedik bir durumda Kate'i alacağız.
Ama asıl görevimiz bir şekilde Kate'e yaklaşıp bombayla ilgili bilgi almak. Tereyağından kıl çeker gibi.
Aynen öyle kardeşim.
Ejder'den haber var mı? Gemiyle ilgili bir şeyler öğrenebilmiş mi?
Sürekli irtibat halindeyiz. Açıkçası gayreti bizi şaşırttı.
Araştırmaya devam ediyor yani.
Hatta bir ipucu bile yakalamış olabilir. Öldürülen Gafmur'un erkek kardeşi işlerin başındaymış. Onu bulmaya çalışıyor.
Ulan beklemediğimiz yerden bu işi çözerse ben şaşırmam.
Çözse de çözmese de onunla kapanmamış bir hesabımız var. İkimizin de.
Vakti gelince kardeşim. Şu işleri bir halledelim.
Tamam sağ ol. Gerisini biz hallederiz.
Ne oldu söyle.
Babam, haberleri iyi değil. Cabbar her yerde kardeşinin katillerini arıyormuş.
Arasın. Bize ne?
Bu neyin rahatlığı babam? Gafmur'u siz öldürmediniz mi?
Biz öldürdük. Ama problem değil. Onun haberi yok ki. Haberi olmadığı sürece problem de yok. Öyle değil mi? Gemiden ne haber? Sen onu söyle.
İşlerin başına Cabbar geçmiş babam. Kardeşini gömmeden işlerin başına geçtiğine göre belli ki iyi para almışlar.
Hmm. Para tatlıdır. Bal gibidir, şeker gibidir. Ama içten içten çürütür. Neyse. Sen Cabbar'ın yerini öğren. Biz onu bir ziyaret edelim.
Babam, Cabbar her yerde kardeşinin katilini arıyor. Sen ayağına gideceğim diyorsun.
Mecburum. Mecbur. Hadi ara birilerini.
Baş üstüne ağam.
Hadi in bakayım.
Hadi hemen geçin. Koş koş. İçeride tuvaleti sorun, geliyorum ben. Hamdi. Bak gidesin yoksa yol yakınken dönelim.
Yok gülüm.
Ne?
Yok gülüm. Yani yola çıktık. Gidiyoruz işte.
Tamam gidiyoruz da. Yani bak biz o kadar giyindik, tatile gidiyoruz. Sen de üstüne başına şöyle bir yazlık bir şeyler giyseydin, bir şort giyseydin. Sanki toplantıya gidiyoruz Hamdi.
Ya yazlık işte bunlar ya. Ben ayrıca öyle şort falan giyemem. Delikanlığa yakışmaz. Hadi siz alacaklarınızı alın da gidelim bir an önce.
İyi tamam sen bilirsin. Ha bir şey istiyor musun bu arada, alayım mı?
Yok istemiyorum. Alo Korkut. Ne yaptın oğlum?
Abi vallahi bazı gelişmeler var. Kusuruma bakma. Telefonda detayları anlatamıyorum. Kovalamaya devam.
Yok oğlum ne kusuru? Da yani orada değilim diye çok içim yanıyor. Söyleyeyim sana.
Ailene vakit ayır abi. Böylesi daha iyi.
Lazım değilsin diyorsun yani.
Öyle demiyorum. Aklım burada kalmasın diyorum. Çocuklarım babalarıyla özlem gidersin diyorum. Nasıl olsa görüşürüz.
Görüşürüz değil mi lan?
Tabii ki görüşürüz. Ben sensiz ne yaparım abi?
Neyse bizim şortlar cemiyeti geliyor. Tamam. Sen ihtiyacın olursa ara beni. Tamam mı? Bak Kelleci Hamdi'nin emaneti her zaman belinde unutma. Tamam hadi görüşürüz.
Geçin güzelce arabaya. Hamdi, sen kimle konuşuyordun? Korkut'la konuşuyordun değil mi? Tabii on saat böyle anca dayanabildiniz bu saate kadar. <laughs> Ne yapıyormuş?
Günis hadi zaten çok sıcak. Hadi bin de gidelim ne olur hadi.
Niye hayatım? Yazlık ya üstümdeki.
İnşallah yine görüşürüz. Kelleci Hamdi.
Ne oldu Fırtına? Bir sıkıntı mı var?
Ne bileyim. Sen geçen gün kötü şeyler hissediyorum dedin ya. Ben de bir garip oldum.
Bu sefer de benim içim çok rahat. Merak etme. Çıkacağız bu cendereden.
İnşallah. Hiç olmazsa biraz nefes alırız.
Yalnız benim senden bir ricam olacak.
İşte kardeşim rica ne demek?
Estağfurullah. Şu mesele hallolana kadar bu yüzük sende kalsın istiyorum.
Kardeş burada dur. Bu yüzüğü taşımak için Kurt Bey olmak lazım iki gözüm. Hem emaneti ehline teslim edin derler. Yüzük sende kalmalı.
Bu yüzüğün bir emanetçisi olacaksa o kişi sensin. Olur da bana bir şey olursa Muhafızlık makamını sen yürüteceksin.
Kardeş böyle şeyler söyleme. Allah sana uzun ömürler versin. Hem unuttun galiba. İkimiz aynı operasyondayız. Ya ben ölürsem?